Selam. Niye kendime hakaret ediyormuşum diye bir yorum geldi. Birkaç videomu izlemiş vatandaş. Hmm, hakaret mi? Vallahi bence ya, sistemden bakılınca evet hakaret. <clears throat> Onların önem verdiği, dikkate değer olduğu hiçbir şey istemiyorum. Çünkü gereksiz olduğunu düşünüyorum. Benim için önemli olan şey şekil şemal değil, ünvan değil. E, temsil ettiğim sistemde var olmadaki o saçmalıkların hiçbiri değil. Onu hiç, zaman kaybı benim gözümde. Benim için huzurlu, dengeli, problemsiz var olmak önemli. Bunun içinde pis de olabilirsin, çirkin de olabilirsin, hiçbir sıfatın olmayabilir, hiç dikkate değer olmayabilirsin. Yani onların istemediği her şeye sahip ol ama huzurlu, dengeli ve problemsiz yaşa. Benim için önemli olan bunlar. Onlar benim hakkımda ne düşünürlerse düşünsünler. Bana ne? Ve siz de böyle olursanız rahat edersiniz diyorum. Bu postları bu yüzden paylaşıyorum. Evet, kendi doğruna göre yaşarsan o saçmalıkların hiçbirinin bir önemi yok. O makyajların önemi yok. O markaların önemi yok. Ego kasıp kendini bir bok zannetmenin bir önemi yok kardeşim. Zaman kaybı. Dinsel, kültürel, sosyoekonomik yapıda öğretilmiş ne varsa, ne varsa hiçbiri hiçbir işe yaramaz. Az bir para, karnını doyuracak kadar, kafanı sokacak bir yer ve rahatsız edilmeyecek bir ortam. Hep pozitif enerjiye sahip doğada bir yer buldun mu? Yaşa git işte. Ama bunu istemiyorlar ki. Ve ben de diyorum ki e, siz bilirsiniz. Ben öneride bulunuyorum kardeşim. Bak böyle böyle de yaşayabilirsiniz diyorum. Evet pisim. Evet tembelim. Evet dağınığım. Evet çirkinim. Evet ağzında dişi olmayan bir gereksizim. Benim bütün bu, bütün o saçmalıkların hiçbirinin önemi yok. Ben huzurluyum, dengeliyim, problemsiz var oluyorum. Ve orada bu saçmalıkların peşinde koşan insanların ne huzuru verebilir, ne huzurlu olabilir inancındayım. Siz tabii katılmayabilirsiniz. Ama sadece ben şunu söylüyorum. Ya kendin ol lan. İstediğin gibi yaşa. Kimseye zararın yok. Bu dünyada yalan yok. Yapmacıklık yok. Mış gibi olmak yok. Ama o dünyada onlardan ibaret insanlar. Ve çıkın oradan diyorum. Hepsi bu.